Herkese selamlar. Webdgr.com hakkında bir video çekiyorum şu an. Bu sitede neler yapıyorum, neler yapacağız, neler satacağız, bunlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda güveninizin altyapısını oluşturmak için bu videoyu çekiyorum. Şimdi bu web sitesinde WhatsApp toplu mesaj yazılımları ve benim yazılımlarım satılacak. Aynı zamanda WordPress eklenti ve temaları satılacak. Yalnız bunları internette sağda solda dolaşan virüslü temalarla vesaire kıyaslamayın lütfen. Sizden bunu rica ediyorum. Eklentiler de dahil. Sitemizin arayüzüne giriyoruz. Sitemizin arayüzünde WhatsApp programı var. WordPress tema ve eklentiler kısmı var. Lisans hizmetleri var. Şimdi arkadaşlar lisans hizmetlerinde normal, orijinal, gerçek firmaların size sunduğu lisansları veriyoruz. Yani hemen incele dediğimiz zaman dgrpremium.com'a yönleniyorsunuz. Burada aradığınız bütün lisansları bulabilirsiniz. Aşağı indiğiniz zaman yine WordPress temaları, eklentileri, e-ticaret temaları, SEO eklentileri vesaire burada görebiliyorsunuz. Astra Pro teması mesela, buna girdim. Şu sağda GPL sürümü var. Sol tarafta da orijinal teması var. Yani burada diyorum ki bir yıl boyunca rahatlıkla kullanabilirsiniz. Diğerinde ise temayı sınırsız bir şekilde kullanabileceğinizi söylüyoruz. Söylüyorum yani. Burada zaten görebiliyorsunuz. Burada lisans süreniz vesaire hiçbir şeyiniz yok. Ve dilediğiniz sitede kullanabiliyorsunuz. Bunların tamamı taramadan geçmiş ve tamamen güvenilir dosyalara sahip siteler. Temalar yani. GPL lisanslı. Bunların hepsi lisanslı arkadaşlar. Bütün dosyaların içerisinde GPL olarak lisansları mevcuttur. Yani müşterileriniz vardır. Bunlara kurabilirsiniz. DGR Premium bu kadar. Yani burada da lisans hizmetlerini satıyorum. Ki oradaki hizmetlerin tamamı webdgr.com'da da mevcut olacak. WebDGR'ye özel ürünler burada yer alacak arkadaşlar. WhatsApp yazılımı, Instagram vesaire vesaire. Burada benim özel yazılımlarım olacak. Buraya mail ekleme programı, Instagram düzenleme sistemleri vesaire eklenecek. Telegram botlar vesaire eklenecek. Biraz aşağı inince çok satanlar karşımıza çıkacak. Burada eklenti ve temalarda en çok satanlar karşımıza çıkmış olacak. Son güncellenenlerde, yani benim özel olarak siz buraya geliştirdiğim bir yazılımla lisansları aldığım sağlayıcıdan, yani her birinde ben de ücret ödüyorum. O şekilde alıyorum. İnanın şurada satacağım temaların tamamı yani küçük kar marjlarına sahip. Yani şöyle söyleyeyim size, sizin güvenliğinizi ön plana almak için yüksek ücretler ödüyoruz ve bu şekilde sitede size sunuyoruz. Diğer sitelerle lütfen kıyaslamayın. Şu an zaten piyasada olan birçok site var. Bunlarla kesinlikle kıyaslamayın. Bunlardan çok çok daha iyi dosyalama, çok çok daha iyi dosya sistemine sahip ve güvenli olarak size sunuyorum. Bir yazılımcı olarak size bunu söyleyebilirim. Yani ben bir yazılımcıyım, özel yazılım geliştiren bir kişiyim.
Bunların hepsini tek tek kontrol ede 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 ekliyoruz. Sıkıntı yok. Özel seri ürünlerimiz olacak burada. Burada arkadaşlar datalar, arşivler vesaire vesaire şeyler olacak. Data derken mesela diyelim toptan ayakkabıcıların datası ya da Google'da işletme datasına ihtiyacınız var. Bunların hepsini ben sizin için çekeceğim. Bir liste haline getireceğim, sıkıştıracağım ve buraya yükleyeceğim. Özel serilerde de bunlar olacak. Blog yazılarımızda da bunlar WordPress temaları nasıl kurulur, temalar nasıl kurulur, bunlar nasıl yapılır vesaire vesaire olacak. Ki aşağı kısma kurulum hizmeti de ekleyeceğim. Yani siz bunu aldınız, hadi eyvallah, hadi güle güle demeyeceğiz. Hem burada ücretsiz olarak nasıl kurulur onlardan bahsedeceğim. Hem de bunun hizmetini sağlayacağım. Ekstra da bir çalışma arkadaşı edinirsek para kazanmasına vesile olmuş olacağız. Bu sitede bunlar yapacağız arkadaşlar. Biraz kompleks bir site olacak. Şu anki gibi basit durmayacak yani gözümüzün önünde. Bu videoda tam olarak şu alana eklenecek. Burada before after ekledim. Before yani önceki hali bu adamın mutsuz. After'da biziz, yani ne demek oluyor? Bizden sonra mutlu oldular. Burada zaten kaliteli eklentiye sahip olun, temaya sahip olun vesaire ekledim. Büyük indirimler gelecek ve şu an harbiden büyük indirimler olacak. Zaten tüm ürünlerde sepette %20 indirim mevcut. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.